Merhaba çocuklar. Bu kez farklı bir içerikle e, video anlatımı yapacağım size. Bu video anlatımında sosyal bilgiler ve inkılap tarihi derslerinde soruları, testleri nasıl çözmemiz gerektiği üzerinde duracağız. E, yavaş yavaş konularımız çokça birikmeye başladı e, ve soruları da çözmeye başladık. E, ancak öncelikle şunu belirtmek gerekir ki her dersin soru çözme stili birbirinden farklıdır. Matematik dersinde uyguladığınız bir kuralı sosyal bilgiler dersinde uygulayamazsınız. Dolayısıyla her dersin ve her içeriğin soru çözme kalıbı, stili birbirinden farklıdır. Ben de bu soru çeşitleri üzerine, sosyal bilgilerdeki soru çeşitleri üzerine birkaç örnek soru üstünden nasıl, hangi yöntemlerin uygulanması gerektiğini göstereceğim ki bundan sonraki süreçte daha sağlıklı dönütler, daha sağlıklı sonuçlar elde edebilelim. Şimdi sosyal bilgiler dersinde soru çözerken en temel kurallardan biri de o konuyla ilgili bilgi sahibi olmaktır. Eğer işlemediğiniz bir konuyla varsa ve bu konuyla ilgili bir soruyla karşılaşırsanız bununla ilgili asla soru çözmeyin. Asla e, olumlu bir sonuç elde edemezsiniz. İşlenen konularla ilgili soru çözmek istiyorsanız yapmanız gereken en temel şey o konunun tekrarını sağlamaktır. Günlük olarak yapılan tekrarlar sağlıklı bir şekilde bilginin kalıcı olmasını sağlarken bir yandan da soru çözme anlarında size büyük artılar getirecektir. Yoksa tekrar edilmeyen bilgiyle soru çözmeye kalktığınızda işlemiş olsak bile çok da randımanlı ve olumlu sonuçlar elde edemiyoruz. Demek ki birinci kuralımız bilgi sahibi olacağız ve işlenen kural e, konuları tekrar edeceğiz. Şimdi sosyal bilgiler derslerinde genel olarak bazı soru kalıpları vardır. Ve bu soru e, kalıplarına göre de uygulanan yöntemler birbirinden farklıdır. Burada biraz hani Türkçe bilgisi de devreye giriyor. Mesela en çok e, bizi yanıltan, bizi ters köşeye yatıran soru türlerinden biri de bu altı çizili olumsuz ifade taşıyan soru kalıplarıdır. Biz bunları her ne kadar altı çizilmiş olsa da, kalın harflerle ifade edilmiş olsa da düz okuyup geçiyoruz ve soruyu olumlu bir şekilde algılayıp yanlış şıkkı işaretliyoruz. Burada izlememiz gereken birinci adım şu. Önce soru kalıbını okuyacağız. Birinci adım.
Şurayı okuyacağız. İkinci adım, şıklara bakacağız. A, B, C, D şıklarına ve üçüncü adımda verilenlere dikkat edeceğiz. Bu yöntemi uyguladığınızda yüzde doksan beş başarı elde edersiniz ee, ki sınavlarda ve özellikle sekizinci sınıfların L G S e, zamanlarında çokça işlerine yarayacaktır. Adımları tekrar ediyorum. Birinci adım soru kalıbı okunur. İkinci adım şıklar okunur. Üçüncü adımda verilenler okunup soru çözülür. Bu yöntemi uyguladığınızda daha kısa sürede ve doğru bir şekilde bu tarz soruları çözebilirsiniz. Bu birinci yöntemimizdi. Bir diğer çıkan soru kalıbı da bizim verilenlerden yola çıkarak hareket etmemizi gerektiren durumlar. Yani bir soruda, yine aynı sorudan gideceğiz. Bu gelişmeler gibi ifade yer alıyorsa ve yukarıda da bazı bilgiler verildiyse bu tip sorularda sadece bu verilenlerden yola çıkacaksınız. Aklınıza başka bir şey, başka bir bilgi gelmeyecek. Sadece bu verilenleri göz önüne alın ve soruyu bu verilenlere göre çözebilirsiniz. Devam edelim. Dedik ki hani en başta sosyal bilgiler için temel önemli, bilgi önemli. Bakın bu birinci soru mesela direkt temeli, e, bilgiyi temel alan bir soru. Öncülleri vermiş ve diyor ki sosyal bilimlerin inceleme alanlarına girmektedir. Benim bu soruyu yapabilmem için bu üniteyi işleyip bu konuyu ele almam gerekiyor ki ve sizin de tekrar etmeniz lazım, bilmeniz lazım. Bu soruyu ancak bu şekilde çözebilirsiniz. Öyle atayım belki tutar gibi bir lüksümüz yok. Devam edelim. Mesela on ikinci soru bir yorumlama sorusu. Bir paragrafta bilgiyi verir ve sizden bunu e, yorumlama yapmanızı ve bu yaptığınız yorumlamanı şıklarda bulmanızı ister. Genellikle hangisine ulaşılabilir kalıbıyla bu sorular karşımıza çıkar. Burada uygulayacağımız yöntem, birinci adım yine soru kalıbını okuyoruz. Her soru tipinde öncelikli şey soru kalıbını okumaktır birinci adım. İkinci adımda paragrafı okuyoruz bu tip sorularda ve üçüncü adımda soru şıklarına bakıp doğru olanı bizim bu paragraftan anlam olarak çıkardığımıza yakın olan şıkkı işaretliyoruz.
Mesela dokuzuncu soru tam bir bilgi sorusu. Demiş ki işte Türklerin kısa sürede geniş alanlara yayılması nedenlerinden biridir. Ben bu geniş alanlara yayılma nedenlerini bilmezsem bu soruyu çözmem mümkün değil. Soru çözme yöntemleri genellikle bu şekildedir. Birinci adım olarak her zaman soru kalıbını okuyacaksınız. Eğer ki bu şekilde olumlu bir ifadeyle karşılaşır ve soru sizden bir yorumlama isterse ikinci adımda paragrafı, üçüncü adımda şıkları analiz edip okuyup işaretleme yapıyorsunuz. Bunun yanında değinmem gereken bir diğer konu da soru çözerken ister yaprak test olsun, ister deneme olsun, ister soru bankasından olsun mutlaka mutlaka turlama sistemini uygulamanızdır. Yani çözemediğiniz ve o an çözüme kavuşturamadığınız bir süre soruda dakikalarca vakit kaybetmek yerine onun kenarına bir işaret koyun. Ünlem, soru işareti, artık nasıl anlayacaksınız. Ve bu e, soruyu bırakıp bir sonraki to, e, soruya geçerek çözümleme yapmaya devam edin. Buna turlama sistemi denir. Birinci turda bütün sorulara göz atarsınız. İkinci turda eğer çözemediğiniz veya boş bıraktığınız sorular varsa bunlara geri dönüp bu sefer onlar üzerine yoğunlaşma sağlayabilirsiniz. Bu şekilde çözüm yöntemlerimiz var. İlerleyen zamanlarda soru çözmelerinizin geri dönütü olarak yine size böyle açıklayıcı videolar hazırlayacağım. Gösterdiğim taktikleri bundan sonraki soru çözmelerinizde mutlaka uygulayın. Ve bir de eğer bir konu yeni işlenmişse ve siz de o konuyla ilgili ilk defa soru çözecekseniz, öğrenmenizin kalıcılığını sağlamak için soruyu çözerken defteri açık bakabilirsiniz ki zaman içerisinde zaten buna ihtiyaç duymayacaksınız ve o bilgi sizin zihninize yerleşecek. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.